Bugün dünyada sadece Japonya'da görebileceğiniz şeylere bakacağız. Bu tarzda videoların devam etmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Şu an görmüş olduğunuz otel sadece gamerlar için yapılmış bir otel. Ben orada kalmayı isterdim. Bakın 8 kat var. Böyle kapsül kapsül. Abi her yer internet kafe gibi. Kalabileceğiniz yer var. Sadece kadınlar için yerler var. Bilgisayar, yayın, her şey var ya. Her şeyi yapabiliyorsunuz. Odayı kapatıp sabaha kadar oyun oynayabiliyorsunuz. Odayı kapattıktan sonra da gidip yatabilirsiniz yani. Ben burada kalmak isterim. Sen de kalmak istiyorsan like'la. Biliyorum kalmak istiyorsun. Japonya'daki garip şeyler. Tavuk takı mı? Nasıl tavuk takı ya? 300 yen veriyorsunuz. İçinden bir tane size random tavuk kolyesi çıkıyor ve bunu <laughs> takabiliyorsunuz. Tavuklu kolyenin satacağı fikrini kim buldu? Şahsen ben tavuklu bir kolye şurada durmasını istemezdim ya. Niye isteyeyim ki tavuk? Japonya'daki mantıklı şeyler. Ne? Eğer yolda yürüyorsanız ve bir anda kek yeme ihtiyacınız geldiyse ama bir tane kek shop'a da girmek istemiyorsanız, ooo, bunun otomatı mı var? Abi kendi otomatı var ya. Çok güzel görünüyor. Al bakayım. Gidiyorsun otomattan alıyorsun. Bizde otomatlarda ne var? Su var, kola var. Başka da bir şey yok. 7 falanmış. Aç bakayım. Kaşık da çıkıyor içinden. Oo, kutu kola gibi açılıyor. Oho. Bunun tadı güzeldir. Bunun tadının çok güzel olduğuna eminim. Çünkü çok güzel. Ne dedim ben ya? Çok güzel olduğuna eminim çünkü çok güzel. Evet, çok güzel. Japonya'daki Universal Studio'da ne yedin? Ne yedin abla? Minyon, Mario'lu yiyecekler. Abi Mario'yu tanıyanlar bir like atabilir mi ya? Çünkü gerçekten çok az kaldı sayımız. Mario'yu tanıyan sayısı gittikçe azalıyor. Mario'lu bir şeyler yiyorsun. Tatlı değil mi bunlar? Çok güzel görünüyor ya. <laughs> Ama bu ne? Out Mario Strawberry Soda. Çok güzel bu da. <laughs> Abi ben Mario'ya bayılırım ya. Minyonlu Mochi Trio. Bunun ne olduğunu anlamadım. Bu da güzel bir şeye benziyor. Minyonlu yemek yiyebiliyorsun. Bu ne? Mochi. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu da herhalde minyonlu. Abi çok güzel yemekler var orada ya. Keşke burada da olsa bir Universal Studio'nun bir şeyi. Hogwarts'a gidiyorsun. Hogwarts'ta pay yiyorsun. Abi Hogwarts'a gitti abla ya. Daha ne olsun. Havuçlu falan 8.5'da 10. Bir buçuğu nereden kırdın abla? Ne var Japonya'da? Yine ne var? Ne mantıklı şey var yine. Restoranların çok büyük menüleri var. Tamam. Ha, yanlış anlaşılma olmasın diye kendin yazıyorsun. Sonra garsonu çağırıyorsun. Garsona veriyorsun o kağıdı. O sana hepsini getiriyor. Aşırı mantıklı ya. Geçenlerde kafeye gittik. Dedik ki işte 2 çay, bir kola, bir su, bilmem ne bilmem ne. Hiçbir şey gelmedi. Her şey karıştı. Bir daha geldiler. Ne istemiştiniz falan diye. Aşırı mantıklı değil mi? Sen bana ver bir tane kağıt. Ben ne istiyorsam yazayım, sana vereyim. Bence TR'de kafelerin bunu kullanması lazım. Hem bu şekilde garsonlardan da o yükü almış olursun. Adam aklında tutmaya çalışıyor. Gidiyor orada makineye giriyor falan. Yaz kağıdı ver ya. Japonya'nın efsane olmasının sebepleri. Ama bu adamlar bunu tamir ediyorlar galiba ve istediğini alabiliyorsun. Ondan sonra insanlar sizin metrodan çıkmanızı bekliyormuş. Bu çok önemli. Premium metro var galiba. Premium car diye. Orada seni bekleyen birisi var. Çöp Mi bu? Bunun da tam ne olduğunu anlamadım ama şu metrodan çıkış olayı çok iyi ya. Ankara'da yaşayanlar biliyordur. Buradan Kızılay'a gidiyorsun. Metroda sen inmeden adam binmeye çalışıyor. Galiba şey diyor hani ben bunun içinden geçersem böyle metroya daha iyi girebilirim. Abi bir dur ya, bir dur, ben bir gireyim, ondan sonra sen ne yapıyorsan yap. Dur çıkayım diyecektim, pardon. Ben bir çıkayım ya, bekle. Japonya'nın en iyisi olmasının 127. sebebi ne? Tuvalet kağıdının rahat takılması. Evet, bence bu büyük bir kolaylık. Abi tuvalet kağıdı bitince ben onu değiştirmekten çok üşeniyorum. Çok mantıklı. Çıkar onu alttan ittir, o oraya girsin. Kedi adasına gidiyormuş galiba Japonya'da. Kedi adası ne ya? Beppu, Fukuoka, Aoshima. Aa, her yerde kediler mi var? Ama bu benim hiç dikkatimi çekmedi abi. Bizim sokağa açık zaten, her yerde <laughs> kedi var yani. Japonya'da acaba sokak hayvanları mı yok? Şu an onu düşünüyorum. Galiba orada sokak hayvanları yok. İnsanlar bu adaya gitmeye çalışıyor. Sokak hayvanları olmadan da bir şehir bence o kadar da güzel olamaz ya. Ben binadan çıktığım zaman o bizim binanın bir kedisi var böyle sarı tombul. Onu sevmem lazım abi. Onu sevmedikten sonra sokakta yürürken gördüğüm kedilere, köpeklere ha merhaba deyip selam vermedikten sonra bence hoş değil. Bilmiyorum, belki de sokak hayvanları vardır. Eğer Japonya'daysanız ve eğer yaz mevsimindeyseniz insanlar sizin dondurmanızın erimemesini bile düşünmüşler. Gidiyorsun, poşetine dondurmalarını koyuyorsun. Poşeti makinenin içine asıyorsun. Ondan sonra o makineden senin poşetine kuru buz dolduruyorlar. Böylelikle dondurman erimeden eve götürebiliyorsun. Ya da dondurma olmasına da gerek yok bence. Çok mu sıcakladın? Git oradan kuru buzunu al, serinle devam et. Japon evlerinde mantıklı şeyler. Nedir mantıklı şeyler? O manyetik kapı tutucular. Orada bir delik varmış. İçeride biri var mı onu görüyorsun. Oo, bu musluk başlıkları çok iyi. Her yere döndürebiliyorsun. Bu da bir şeylerin duvara çarpmasını engelleyen stoplar. Işığın sıcaklığını da değiştirebiliyorsun. Yalnız bir şey diyeceğim. Bunları kendin marketten alıp takarsan yaparsın. <laughs> Yani o evin sadece Japonya'da olmasına gerek yok. Ben şimdi şu ışığı değiştirebiliyorum ya da bu ışıkların ısısını değiştirebiliyorum. Ben çıkıp diyor muyum bir Türk evinin özellikleri bunlardır diye? Yo, alırsan yaparsın. Japonya neden gelecekte yaşıyor? Bunun sebebi. Çok susadım ama su soğuk. Bu şunu hatırladım ki Japonya'da özel şişeler var. Sıcak su satıyor adamlar. İşte bu çok iyi bak. Bu çok iyi. Bence bütün marketlerde olması lazım. Şimdi kış ayındayız. Sen o suyu dışarıdan da alsan o su soğuk oluyor. Ondan sonra boğazımız ağrıyor. Dışarıdan düşünsenize sıcak su alıyorsunuz ya. Bir şişe sıcak su. Oh, yürürken iç onu, mis gibi boğazın ısınsın. Oh. Ben market olsam net satardım.
Ben market olsam net satardım.
Awesome Japan Things. Ne bu? Oo, çatıda. Burası çatı mıydı? Otomatik taksi kapıları, hiç dokunmanıza gerek yok. Tamam, bu önemli değil. Free public toilets. Abi buranın tuvalet olduğuna inanmıyorum ya. Bu da çok temiz metrolar falan da varmış. Çok kaliteli shoplar varmış yemekler için. Adamlar kalitede ve temizlikte aşmışlar. Burada bir umumi tuvalete girdiğiniz zaman ne olduğunu zaten hepimiz <laughs> biliyoruz. Tuvalete normal bir şekilde giriyorsun. Ondan sonra hasta bir şekilde geri çıkıyorsun. Bunu biliyorum galiba. Bu Japonya'da satılan sakız. Sakızın içerisinden bir tane kağıt çıkıyor. Şimdi diyeceksiniz ki ya kağıdın ne işi var o sakızın içinde? Çiğniyorsun, ondan sonra o kağıttan bir parça kopartıyorsun. Sonra ağzındaki sakızı alıp çöpe atıyorsun. Yerlere atmıyorsun yani. Ama nerede?
İnsanlar sakızı alıyor şöyle yapıp tekmeyi çakıyor. Olmuyor yani. Japonya'da alışılmamış şeyler. Asansör mü alışılmamış? Asansörümüz var bizim. Ha, asansörde görevli bir insan var. Anladım. Gelenlere böyle welcome diyorsun. Ondan sonra insanlar gelmesin. Bak çünkü kapıyı kapatıyorum diye elini böyle koyuyorsun. Tuşa basıyorsun. İnsanlar sana hangi kata gitmek istediğini söylüyor. Sen onu giriyorsun. Sonra elini çekiyorsun. Kapı açılıyor ve insanlar geçiyor. Bu biraz şov yani. Asansörde böyle bir insana <laughs> gerek yoktu bence. Nagashi Soumen. Bu ne ya? Nagashi falan. Ha, bu olayı biliyorum ama yukarıdan noodle'ı gönderiyorlar. Sen oradan yakalayıp alıyorsun. Ama benim aklıma hep şöyle bir şey geliyor. Şimdi yukarıdan geliyor ya yani. Benden önce birileri ona dokunabilir. Ya o chopstick'ini oraya sokan kişi hastaysa ve chopstick'ini yaladıysa, ondan sonra da ya o noodle'ı yakalayamadıysa, yukarıdan gelen noodle benim önüme gelecek. Ben onu yiyeceğim, hasta olacağım. Çok mu saçma düşündüm ya? Bu kafede insanlar yok. Ne bu? Orada bir tane delik varmış. Onun içinde ne bulacağız? Bir şey yapana kadar hiçbir şey çıkmayacak oradan. Ha, parayı atınca oradan patiler geliyor. Sana merhaba diyor. Sen de taş kağıt makas oynuyor. Herhalde kaybederlerse de kahve veriyorlar, içecek veriyorlar. Abi <laughs> neden ya? Bak bu çok saçma. Hani oranın ben olayını anlamadım. Oradan pati çıkınca ne oluyor yani? Bunu çözemedim. Bana bu mantıksız geldi. Aa, ben bu yokuşu biliyorum. Bu gerçek mi ya? Photoshop falan değil mi bu? Hakikaten gerçekmiş ya. O kadar dik bir yokuş yapmışlar ki yani <laughs> çıkmanızın imkanı yok. Eğer böyle arabayı çok iyi süremiyorsanız kesinlikle uzak durmanız gereken bir yokuş yapmışlar. Neden böyle dik bir yokuş var onu anlamadım. Bayağı dik görünüyor. Ha, galiba oradan gemiler falan geçiyor altından. O yüzden o kadar fazla dik. Anladım, evet. Arabayı sürmekten hiç hoşlanmayacağım bir yer. Ben yokuşlarda araba sürmekten nefret ediyorum. Araba bağırıyor ya, sanki ben yoruluyormuşum gibi oluyor. Bugün Hachiko gününü kutlamışlar. Ne o Hachiko? Dünyanın en tatlı köpeği falan mı? Aa, şeyi bile varmış, heykeli bile var. Onun ölümünden sonra galiba herhalde bir şeyler olmuş. Hachiko günü diye bir şey ilan <laughs> etmişler. Abi dünyanın en sevimli köpeği değil mi? Çok tatlı ya. Tam türü ne oluyor şimdi bu köpeğin? Adı mı Hachiko, türü mü Hachiko? Japonya neden gelecekte yaşıyor? Sebebi ne? Bu ne? Release. Bir şey çıkmış. Bir tane billboard varmış ama sadece öğrenciler okuyabiliyormuş onu. Çünkü onların sadece kırmızı kartı varmış. Onunla oradaki yazıyı okuyabiliyorsun. Ben Japonya'da öğrenci olmaya gidiyorum. Kaçtım, görüşürüz. Hadi bye.
Şaka şaka.
Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Dünyada sadece Japonya'da görebileceğimiz şeylere baktık. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz hemen aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan diğer kanallarımıza da abone olmayı unutmayın. Hepinizi bekliyoruz. Diğer videolarımı şuradan izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.